Merhaba arkadaşlar, ben Tudu. Bugün farklılıklar üzerinde bir parmak oyunumuz olacak. Şöyle bir etrafımıza baktığımızda arkadaşlarımızda gördüğümüz farklılıklar öncelikle nelerdir? Dikkat ettiğimiz fiziksel farklılıklar, mesela bazı arkadaşlarımızın saçları siyah, bazı arkadaşlarımızın saçları sarı, bazı arkadaşlarımızın gözleri mavi, bazı arkadaşlarımızın gözleri kahverengi. Peki kendimize baktığımızda farklılıklarımız var mı acaba? Şöyle bir inceleyelim. Mesela parmaklarımız birbirinden farklı, öyle değil mi? Haydi şimdi parmaklarımızın farklılıklarıyla ilgili bir parmak oyununa geçelim. Elimi uzattım. Başlayalım. Beş parmağım var, beşi de farklı. Beş parmağım var, beşi de farklı. Birisi kısa, diğeri uzun. Birisi kalın, diğeri ince. Baş parmağım da hepsinden farklı. Baş parmağım da hepsinden farklı. Şimdi diğer elimize geçtik. Beş parmağım var, beşi de farklı. Beş parmağım var, beşi de farklı. Birisi kısa, diğeri uzun. Birisi kalın, diğeri ince. Baş parmağım da hepsinden farklı. Baş parmağım da hepsinden farklı. Çok güzel yaptın. Bu çalışmamızı da istediğin zaman, istediğin yerde yapabilirsin. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. O zamana kadar kendine çok çok iyi bak. Kalbimizi yapalım. Kalbimi yaptım. İçinden baktım. Kalbimi yolladım, sonra da yakaladım. Haydi hoşça kalın.